Arkadaşlar. Şimdi demek ki katlı oranlar kanunundan bahsedebilmem için iki tane element olacak ve bu iki element arasında birden fazla ne olmuş olması gerekiyor arkadaşlar? Bileşik oluşması gerekiyordu. Mesela karbonla oksijen arasında iki farklı bileşik var bakın. Karbon monoksit ve karbondioksit bileşiği. İki farklı element, birden fazla bileşik var. Ne olacak? Elementlerden birinin sabit miktarına karşılık. Mesela karbon sabit arkadaşlar. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var arkadaşlar. Elementlerden birinin sabit miktarına karşılık. Birleşen diğer elementin kütleleri arasında. Bakın burada bir tane oksijen atomu var. Burada iki tane oksijen atomu var. Basit tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır diyoruz. O zaman birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene oranı nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir diyoruz. Demek ki oksijenler arasındaki katlı oran, karbon miktarları sabit iken oksijenler arasındaki katlı oranımız kaç oluyor arkadaşlar? 1 bölü 2 oluyor. Ha, tanım bana şunu söylüyor. İki farklı element olacak. Bu iki element arasında birden fazla bileşik oluşacak ve birinin miktarını sabitleyeceğiz. Diğer elementin miktarı arasındaki oranı ne yapmamızı istiyor? Yazmamızı istiyor diyebiliyoruz. İşte Dalton bize bunu söylüyor arkadaşlar. Evet, oranı yazdık. Burada bir hatırlatmamız var arkadaşlar. Ona bakalım. Arkadaşlar Dalton kimyanın temel kanunlarından üçünü de kullanarak hem kütlenin korunumunu hem sabit oranları hem de katlı oranları kullanarak arkadaşlar Dalton atom modelini geliştirdi. Hatırlayın geçen yılı atom modellerimizden birisi de Dalton atom modeliydi. Ne diyordu Dalton atom modeli? Elementler atom adı verilen küçük taneciklerden oluşmuştu ve atomu içi dolu küreye benzetmişti arkadaşlar. Ve atom parçalanamaz diyordu. Hatırlayın, Dalton atom modelinin eksikliklerinden birisi de buydu arkadaşlar. Atomun parçalanamaz demesi. Biz günümüzde atomun parçalanabildiğini biliyoruz. Bize Dalton diyor ki bir elementin bütün atomları özdeştir. Farklı elementin atomları da farklıdır diyordu. İzotop atomları unuttuğu için bu da eksikliğiydi arkadaşlar. Hatırlayın. Ve Dalton şunu diyor. Kimyasal bir tepkime atomların birbirinden ayrılması ve yeniden birleşmesiyle oluşur. Atomlar yok olmaz, başka bir elementin atomlarına dönüşmez diye kendi adıyla bilinen Dalton atom modelini öne sürmüştü diyoruz arkadaşlar.
Evet, bazen de arkadaşlar bu şekilde tablo halinde her bir elementin miktarı bize gram olarak verilebilir. Gram olarak verildiği zaman da yine mantık aynı. Miktarlarını eşitleyeceğiz. Herhangi bir miktarını eşitleyeceğiz. Birinci ve ikinci bileşikteki diğer elementin oranını yazacağız. Mesela karbon monoksitte 3 gram karbon, 4 gram oksijen varmış arkadaşlar. Yine karbondioksitte de 3 gram karbon, 8 gram oksijen varmış. Bakın karbon miktarları zaten aynı. Sabit. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran kaç olur? Bakın birinci bileşikte 4 gram oksijen var. İkinci bileşikte 8 gram. Yani 4 bölü 8. Oradan da 1 bölü 2 sonucuna ne yapmış oluruz? Yine ulaşmış oluruz. Arkadaşlar bazen bu şekilde elementin miktarı bize gram olarak verilebilir. Bazen de bileşiğin formülü verilir direkt olarak. Bileşiğin formülü verildiğinde de yine elementlerden birisi eşit değilse arkadaşlar, eğer eşit olarak verilmemişse siz uygun bir sayıyla çarparak aynı payda eşitler gibi elementlerden birinin miktarını ne yapıyoruz? Sabit tutuyoruz. Mesela PO ve Fe2O3 bileşiklerinde aynı miktar demir ile birleşen oksijenler arasındaki katlı oranı yazmak istersek bakın ne diyoruz? Aynı miktar demir diyoruz arkadaşlar. O zaman demir miktarlarını ne yapmamız gerekiyor? Eşitlememiz gerekiyor. FO'da bir tane demir var. Aşağıda Fe2O3'te iki tane demir var. O yüzden yukarıyı 2 ile çarpıyoruz. Demir miktarlarını eşitlemek için. Tabii hem demiri çarpıyoruz arkadaşlar hem de oksijeni çarpıyoruz. İkisini de çarpıyoruz o sayıyla. Burası Fe2O2 oluyor. Aşağısı Fe2O3'tü. Bakın demir miktarları ne oldu? Aynı oldu. Demirleri eşitledik. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranımız kaç oldu? Birinci bileşikteki oksijen 2, ikinci bileşikteki oksijen 3. Yani 2 bölü 3 olmuş oldu. Yani eşit değilse arkadaşlar, elementlerden birinin miktarı eşit değilse uygun bir sayıyla çarparak onu ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Hocam hangisini eşitleyeceğiz? Arkadaşlar soruya göre. Soruda aynı miktar demir demiş burada. Demirleri eşitledik biz. Eğer aynı miktar oksijen deseydi bu sefer oksijenleri eşitleyecektik. Herhangi bir şey söylememişse ilk elementi eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bir de dikkatinizi çekerse hep birinci bileşiğin ikinci bileşiğe oranını yazdık biz. Soruda derse ki bize isterse birinci bileşik bölü ikinci bileşik derse birinci ikinciye oranlıyoruz. Ama ikinciyi birinciye oranlı da isteyebilir bazı sorularda. O zaman ikincidekini birinciye oranlıyoruz arkadaşlar. Yani sorunun gelişine göre oranlama yapıyoruz.
Arkadaşlar sabit oranlar kanununa tüm bileşikler uyar arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanununa tüm bileşikler uyar. Ama katlı oranlar kanununa bazı bileşikler uyar, bazıları uymaz. Şimdi uymayan bileşikler hakkında biraz değinelim. Mesela basit formülü aynıysa arkadaşlar, iki bileşiğin basit formülü aynıysa buna katlı oranlar kanunu uygulanmaz. Mesela orada C2H4 ve C4H8 verilmiş arkadaşlar bize. Şimdi bakın bunların 2 ve 4, 2 ve 4 sadeleşir. Sadeleştirirseniz 2 ile bunun basit formülü ne olur arkadaşlar? CH2 olur. Yine C4H8'i sadeleştirirseniz bunun basit formülü ne olur? CH4 olur. Pardon, CH2 olur. Özür dilerim. Arkadaşlar bakın ikisinin basit formülü de ne oldu? C2H2 oldu. Basit formülleri aynı olduğu için bu iki bileşik katlı oranlar kanununa ne yapmaz diyoruz arkadaşlar? Uymaz diyoruz. Demek ki basit formüllerimizin farklı olması gerekiyor. Eğer 3 tür element içeriyorsa bir bileşik yine katlı oranlar kanununa ne yapmaz? Uymaz. Hatırlayın tanımı. Ne dedik biz tanımda? İki element arasında birden fazla bileşik oluştuğunda, yani en fazla kaç çeşit element olacak? 2. Mesela nitrik asite baktığımız zaman hidrojen, azot ve oksijen. 3 farklı element var arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde. O yüzden katlı oranlar kanununa ne yapmaz diyoruz? Uymaz diyoruz. Eğer oluşan bileşikler farklı elementler arasındaysa arkadaşlar yine uymaz diyoruz. Mesela birinci bileşik karbonla hidrojen arasında, ikinci bileşiğe bakıyorum karbonla oksijen arasında. Yine bu ikisi katlı orana uymaz arkadaşlar. Birinci bileşik karbonla hidrojen arasındaysa ikincisi de karbonla hidrojen arasında olmalı. Yani bileşiklerin ikisi de aynı elementler arasında olmalıdır diyoruz. Arkadaşlar burayı mutlaka deftere yazalım. Bu üç kural önemli. Katlı oranlar kanununa uymayan bileşikler.
Hocam bu dersi YouTube'a atacak mısınız?
İstiyorsanız atabilirim arkadaşlar. Atayım mı?
Atın hocam.
Atın.
İyi olur hocam ya.
Evet hocam iyi olur. Şu katılı oranlar biraz zorlayacak gibi.
Yo, zor bir tarafı yok arkadaşlar. Biraz ilerleyelim. Mantığını anladıktan sonra gayet kolay. Mesela şöyle bir etkinlik verilmiş bize. Aynı miktar element ile birleşen Aynı miktar element ile birleşen oksijenler arasındaki katlı oranı yazınız demiş. Yani burada not düşülmüş bakın arkadaşlar. Birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene oranını bulunuz demek istiyor. Şimdi bize oksijenler arasındaki katlı oranı sorduğuna göre demek ki oksijenin dışındaki elementlerin miktarını eşitlememiz lazım arkadaşlar. Yani buradan bunu anlıyorum. Oksijenler arasındaki katlı oranı sorduğuna göre oksijenin dışında olan elementlerin miktarını eşitlemek lazım. Şimdi birinciye bakıyorum. Şimdi oksijenin dışında kükürt var arkadaşlar. İkincide de kükürt var. Kükürt miktarı eşit mi diye bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Bir tane kükürt var. Buraya bakıyorum. Burada da bir tane kükürt var. Kükürt miktarları eşit arkadaşlar. Eşitse tekrar eşitlememe gerek yok. O zaman birinci bileşikteki oksijeni 2, ikinci bileşikteki oksijen oranı 3. Yani katlı oranımız kaç oluyor arkadaşlar? 2 bölü 3 oluyor. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı? Eğer kükürtler eşit olmasaydı eşitlemek için uygun bir sayıyla ne yapmam gerekiyordu?
Yok.
Çarpmam gerekiyordu. Buraya bakarsam arkadaşlar oksijenin dışında azot var. Birinci bileşiğe bakıyorum bir tane azot var. İkinci bileşiğe bakıyorum bir tane azot var. Azot miktarlarım eşit. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran. Bakın burada iki tane oksijen var. 2 bölü. Burada da bir tane. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranımızın kaç olması gerekiyor? 2 bölü 1 olması gerekiyor.
2 bölü
Buraya baktığım zaman oksijen dışında krom var arkadaşlar. Burada bir tane krom var. İkinci bileşiğe bakıyorum. İki tane krom var. O zaman krom miktarlarını eşitlemek için bakın burada iki tane krom var. Birinci bileşiği kaçla çarpmam lazım? 2 ile. 2 ile 1 kaçla eşitlenir? 2 de eşitlenir. O zaman birinci bileşiği 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. Hem kromu çarpıyorum hem de oksijeni çarpıyorum. Birinci bileşikte arkadaşlar tabi çarparsam şuraya çarpılmış halini yazalım. Cr2 O2 olur. Tabi kromu çarparsanız oksijeni de çarpmak zorundasınız. Bakın burada da iki tane krom oldu. Burada da iki krom. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranımı yazabilirim. Birinci bileşikte iki tane oksijen var. İkinci bileşikte de üç tane arkadaşlar. O zaman katlı oranım ne olacak? 2 bölü 3 olacak.
Evet bakıyorum. Kurşun, kurşun. Birinci bileşikte bir tane kurşun var. İkinci bileşikte 3 tane. Kurşun miktarlarını eşitlemek için ne yapmalıyım arkadaşlar?
3 ile çarpmalıyız hocam.
Evet, birinci bileşiği 3 ile çarpmalıyım.
O da 3 bölü 4 yapar.
Tabii hem kurşunu çarpıyorum hem de oksijeni çarpıyorum arkadaşlar. Çarparsanız ne olur? BP3 O3 olur arkadaşlar. Bakın kurşun miktarları eşit oldu. Artık birinci bileşikte kaç tane oksijen var? 3. İkinci bileşikte de 4. O zaman birinci bileşik bölü ikinci bileşik 3 bölü 4 oluyor. Arkadaşlar oksijenin dışında mangan var. Burada da mangan var. Ama birinci bileşikte 2 mangan var. Birinci bileşikte bir tane. O zaman birinci bileşiği kaçla çarpıyorum?
2.
2. Tabii hem manganı çarpıyorum arkadaşlar. Hem de oksijeni çarpıyorum. Yani Mn 2 O4 oluyor burası. Evet, birinci bileşikteki manganın miktarı ne kadar? Oksijenin 4 arkadaşlar.
4.
2 ile çarptık 4 oldu. İkinci bileşikteki 7. O zaman demek ki katlı oranımız kaçmış oksijenler arasındaki? 4 bölü 7. Arkadaşlar oksijen dışındaki elemente bakıyorum. Birinci bileşikte 2 tane azot var. Birinci bileşik, ikinci bileşikte bir tane. Azotların eşitlenmesi lazım. O yüzden şu bileşiği kaçla çarpmam lazım? 2 ile. Çarparsam ne olur burası? N2O4. Birinci bileşikteki oksijen miktarı 1. İkinci bileşikteki oksijen miktarına bakalım. 4. Yani oranımız kaç oluyor arkadaşlar? 1 bölü 4 oluyor. Evet arkadaşlar, burada soracağımız bir şey var mı?
Yok.
Çarpmak yerine bölsek o da aynı şey oluyor değil mi hocam?
Tabii o da aynı şey olur arkadaşlar. Mesela şurada Birinci bileşiği
Mesela şu kurşun oksijen ikincisini bölsek 3'e 4 bölü 3.
tabii.
Öyle de oluyor değil mi?
Tabii olur. 2'ye bölerseniz ne olur arkadaşlar? 1,5 olur. Yani ikinci bileşikte mesela şu örnekte 1,5 oksijen olur. Birinci bileşikte 1 bölü 1,5, o da 2 bölü 3 eder. Yine aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. Evet, bazen şu şekilde tablo olarak verebilir bize. Tabloyu okuyacaksınız. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X kütlesi, Y kütlesi. Yani birinci bileşikte 7 gram X varmış. İkinci bileşikte 7 gram X varmış. Birinci bileşikte 4 gram Y. İkinci bileşikte 12 gram Y varmış. Tabloyu okuduktan sonra soruyu okuyacaksınız. Soruda ne diyor bize bakın. Aynı miktar X ile birleşen. Aynı miktar X dediği için X miktarlarını ne yapmamız gerekiyor? Sabitlememiz gerekiyor.
Bir
Bakıyorum zaten birinci bileşikte 7 gram, ikinci bileşikte de 7 gram. Zaten eşit arkadaşlar. Yani X miktarlarımız sabit. O zaman Y'ler arasındaki katlı oran kaç olacak arkadaşlar? Birinci bileşik bölü ikinci bileşik. Yani 4 bölü 12. O da 1 bölü 3 olacaktır. Evet, bu şekilde tablo verirse arkadaşlar, tablodan eşit değilse, mesela x miktarları eşit olmasaydı tekrar biz onları uygun bir sayıyla çarparak eşitlememiz gerekecekti. Mesela burada da benzer bir soru arkadaşlar. Tablo halinde bileşik kütlesi verilmiş. Y elementleri arasındaki katlı oranı soruyor. Y arasındaki katlı oranı sorduğuna göre kimin kütlelerine eşit olması lazım? X'lerin. Birinci bileşikte 3 gram X var. İkinci bileşikte de 3 gram X var. O zaman zaten X miktarları nedir arkadaşlar? Eşit. X miktarımız eşit. O zaman Y'ler arasındaki oranı direkt yazabiliriz arkadaşlar. Yani 1 bölü 4 olacaktır. Arkadaşlar bazen eşit verilmez. Eşit verilmezse o zaman biz uygun bir sayıyla çarpacağız. Eşitleyeceğiz yani. Bu bileşikler arasındaki katlı oranı soruyor. Kükürt miktarlarını eşitlerseniz arkadaşlar, bakıyorum birinci bileşikte 1 gram kükürt var. İkinci bileşikte 2 gram. O yüzden birinci bileşiği kaçla çarpmamız lazım arkadaşlar? 2 ile çarpmamız lazım. Kükürtleri eşitlemek için. Tabii hem kükürt miktarını çarpıyoruz hem de oksijen miktarını çarpıyoruz. Arkadaşlar yani yeni değerlerimiz ne oluyor? 2'ye 2. Öbürü de zaten 2'ye 3'tü. Bakın kükürt miktarları ne arkadaşlar? Aynı. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran kaç olacaktır? 2 bölü 3 olacaktır. Evet, burada da arkadaşlar bakın eşit değil. Karbon ve hidrojen arasında iki farklı bileşik oluşmuş. Diyor ki bana soruda, soruya bakıyorum. Aynı miktar karbon elementiyle birleşen hidrojenler arasındaki katlı oranı soruyor. Tabii aynı miktar karbon dediği için arkadaşlar kimin miktarlarını eşitlemeliyim? Karbonun miktarlarını eşitlemeliyim. Bakıyorum birincisinde 6 gram karbon var, ikincisinde 9 gram. 6 ile 9 kaçta eşitlenir?
18.
18'de. Yani şurayı birinci bileşiği 3 ile, ikinci bileşiği de kaçla çarpmam lazım arkadaşlar? 2 ile.
2 ile.
Tabii hem karbonu çarpıyorsunuz arkadaşlar çarparken hem de hidrojeni çarpmamız gerekiyor. İkisini de çarpıyoruz yani. Aynı şekilde hem karbonu çarpıyoruz hem de oksijeni çarpmamız gerekiyor. Yeni değerleri yazayım ben buraya arkadaşlar. 18 gram karbon, 3 gram hidrojen, aynı şekilde 18 gram karbon, yine 4 gram hidrojen oldu. Bakın karbon miktarlarımız aynı oldu burada. Eşit oldu yani. O zaman oksijenler arasındaki, hidrojenler arasındaki oran ne olur? 3 bölü 4 olacaktır. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı? Arkadaşlar zaten bu soruyla alakalı yani
Yok.
Yok.
3-4 farklı soru tipi var. O 3-4 farklı soru tipinin her birini göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bazı sorularda bileşiğin formülü veriliyor. Bir bileşiğin formülü veriliyor. Diğer bileşiğin formülü isteniyor. Bazen de tablo halinde verilmiyor. Şu şekilde sözel olarak değerler veriliyor. İşte birinci bileşikte şu kadar x, şu kadar y bulunuyor. İkinci bileşikte de bu kadar x, bu kadar y bulunuyor şeklinde. Bu tarz sorularda arkadaşlar verilen bilgileri tablo haline getirirseniz işiniz daha kolay olur. Daha net sonucu görürsünüz. Mesela şurada şu soruyu çözelim arkadaşlar. Burada da aynı şekilde sözel olarak verilmiş. Biz bunu tabloya dönüştürelim. İki bileşik var elimde. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Yine bu bileşikler içerisinde ne var arkadaşlar? Azot ve oksijen var. İkisi de azot ve oksijenden meydana geliyormuş.
Azot, oksijen. Yine bu bileşiklerin nesi var arkadaşlar? Formülleri var. Birinci bileşiğe bakalım. Birinci bileşiği 7 gram azot. Yani şuraya azotun altına 7 yazıyorum arkadaşlar. 4 gram oksijen. Oksijenin altına 4 yazıyorum. İkinci bileşikte 7 gram azot. Yani azotun altına 7, 12 gram oksijen varmış. Birinci bileşiğin formülü N2O'ymuş. İkinci bileşiğin formülünü soruyor. Arkadaşlar ikinci bileşikte de azot ve oksijen elementi var. O yüzden azot ve oksijenden oluşacak ikinci bileşiğimizin formülü de. Azot ve oksijenden ama şuradaki sayıları ne yapmıyorum bilmiyorum. O yüzden X tane azot olsun, Y tane oksijenimiz olsun. Şimdi tablo bu şekilde. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Bakıyorum birinci bileşikte kaç gram azot var arkadaşlar? 7. 7 gram azot kaç tane azot atomuna denk geliyor arkadaşlar? Bakın.
2 tane.
2 tane. 2 tane azot atomu 7 grammış arkadaşlar. O zaman ikinci bileşiğe bakıyorum. İkinci bileşikte de 7 gram azot var arkadaşlar. O zaman buradaki X değerinin kaç olması lazım?
7.
2.
2 olması lazım. Çünkü birinci bileşikte 7 gram azot 2 tane azot atomunun kütlesine denk geliyor.
2,
İkinci bileşiğimizde de aynı şekilde 7 gram azot var. O zaman buradaki X değeri kaç olacak arkadaşlar? 2 olması gerekiyor. Şimdi oksijene bakalım. Birinci bileşikte 4 gram oksijen var arkadaşlar. 4 gram oksijen kaç tane oksijenin kütlesi? Bakın kaç tane oksijen var burada? Bir tane.
Bir tane.
Sayı yoksa 1 var demektir arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. İkincide 12 gram oksijen var. O zaman o Y değerinin kaç olması lazım?
12.
3,
Bir tane oksijen 4 gram. O zaman 12 gram oksijen kaç tane oksijen olur?
3.
3.
3.
Yani Y değerimizin de kaç olması lazım? 3 olması lazım. Yani ikinci bileşiğin formülü neymiş arkadaşlar o zaman demek ki? N2 O3'müş. Arkadaşlar anlaşılmayan bir nokta var mı burada?
Yok.
Hayır hocam.
Bazen grafik olarak verebilir arkadaşlar. Bazı soru tipleri de böyledir. Size grafik olarak verir. Grafik olarak verirse de, sözel olarak verirse de tabloya bunu geçirip tabloda çok rahat bir şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Mesela şurada yapalım.
Şimdi iki bileşik var elimde. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Bir de arkadaşlar bunların hangi elementlerden oluşuyor? Karbon ve hidrojen. O zaman yine tabloya aktarayım ben bunu. Birinci bileşik, yine ikinci bileşik arkadaşlar. Bunlar içerisinde hangi elementlerden oluşuyor? Karbon ve hidrojen. Ve bunların bir de nesi var arkadaşlar? Formülleri var. Evet, şimdi birinci bileşiğe bakalım. Birinci bileşiğin değerleri şurası arkadaşlar. Bak şu kırmızıyla olan. Yani birinci bileşikte 6 gram karbon var. O zaman karbonun altına 6 yazıyorum arkadaşlar. 1 gram da hidrojen varmış arkadaşlar. 1 gram da hidrojen var. Hidrojenin altına da 1 yazıyorum. İkinci bileşiğim şu yeşille gösterilen arkadaşlar. Yeşilin kesiştiği değerleri baz alıyorum. Yani şurası. Yani 3 gram karbon.
Hidrojen 1.
1 gram da ne var arkadaşlar?
1 gram. 1 gram.
Yine hidrojen var.
Hidrojen.
Formüllerine bakalım. Formül vermiş mi? Birinci bileşiğin formülüne C2H4 demiş arkadaşlar. C2H4. Evet, ikinci bileşim formülünü bilmiyorum. Şöyle mantık yürüteceğim arkadaşlar. Bakın iki tane karbon atomu arkadaşlar. İki tane karbon atomu. Kaç gram gelmiş arkadaşlar?
6.
6. İki tane karbon 6'ymış. Aşağıda da 3 gram karbon var. O zaman 3 gram karbon olması için karbonun kaç tane olması lazım?
1.
1. O zaman aşağıdaki bileşikte bir tane karbon vardı. Şuraya bakıyorum. 4 gram hidrojen, yani 4 tane hidrojen kaç gram gelmiş arkadaşlar burada? Bakın. 1. 1 gram gelmiş değil mi? Aşağıda da 1 gram hidrojen var. O zaman hidrojenin de kaç olması lazım orada?
4.
4 olması lazım. Demek ki ikinci bileşiğimin formülü neymiş arkadaşlar? CH4 imiş diyorum. Arkadaşlar dersimiz bitti. Soracağımız herhangi bir şey var mı?
Yok.
Yok hocam.
Yok hocam.
İyi çalışmalar. Arkadaşlar kitapta, ders kitabınızda yani.